Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Moskov ile birlikteyiz. Moskov kahramanı olacağız. Şuradan ben bir saflaştırma alayım çünkü rakipte sıkıntılı hero'lar var. Evet, like atmayı unutmuyoruz. Abone değilsek abone olursanız sevinirim ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Rakibe bakalım. Paquito, Louis, Fanny, Tigreal ve Layla. Bizde ise Vale, Ruby, Harley, Uranüs ve bendeniz Moskov var arkadaşlar. Şimdi Moskov'u işe yarayabilir. Fakat Layla'nın menzili bundan bir tık daha iyi olduğu için ilk seviyelerde biraz sıkıntı çekebiliriz. Layla'nın yetenekleriyle vurursa güzel olur ama biz de Layla'yı duvara yapıştırırsak harika işler başarabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım, hayırlısı olsun. Umarım bunları tokatlayabiliriz.
Welcome to Mobile Legends!
Bu build'ime hiç bakmadım. Bir build'ime bakayım. Bu build değişecek elbette arkadaşlar.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şuraya iki savunma koyabilirim.
All troops deployed.
Yani şunu bir alalım öncelikle. Fırtına yaparız. Doğa rüzgarı yaparız. Kritik yaparız. Bitmeyen savaş yaparız. Duruma göre bir şeyler yaparız.
Request backup.
Adamların kafasına vururuz diye düşünüyorum. Doğa rüzgarı şart ama. Seni de gelmesine karşın.
Request backup.
All of my blood brothers.
Abi Uranüs tank değil mi? Kankam sen tanksan burada ne işin var senin?
Betrayal taught me a good lesson.
Öldük.
First blood.
My people are calling me.
Klasik Fena abi, deliriyorum ya. Mavi aldım mı haritadan silineceksin abi. Böyle lanet bir şey bu da ya. Alma, alma, minyonları alma, vurma.
Silence reigns over the
Sonra da yazarlar Moskov çöp. Moskov vuramıyor.
Your true leader has returned to the desert.
Çalacağım ki. Tüh.
Enemy has been slain.
Çalamadım. Çalabilseydim çok güzel olacaktı benim için.
Shadows.
Well played.
Hemen çıktım abi. Burada savaşı olarak Phantom'u koymuş ama ben Phantom koymayacağım.
Silence reigns over the
Ya Phantom'u koyacağım elbette ama
Ally has been slain.
şu an değil tabi.
Tears are badges for the
You have slain an enemy.
Şunu alayım da. Az önce öldüğümün şeyini versin bana.
All of my blood brothers. Fear of destruction!
Oradan paketi keserlerse güzel bir asist alırım. Hadi.
Request backup.
Their hands are stained with the blood of my
Kesemediler. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Abi benim anlamadığım Ruby niye tank yapıyor? Uranüs niye solo? Uranüs niye alındı bir kere?
badges for the
Garip garip işler ya vallahi. Oo Feni'nin bayağı can... Abo Ruby kör oldum.
Slain. An enemy has been slain.
Beni kör ettiler.
Initiate retreat. Launch an enemy has been slain.
has too many faces.
Belki dedim oraya doğru kaçar ama kaçmadı.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Feni'den bahsediyordum. Belki orayı ip atarsa denk gelir diye düşündüm.
All of my blood brothers are
Al işte. Tamam baba sensin ya. Sakin ol. Ne yapıyorsun? Allah'ım kör oldum.
An ally has been slain. Double kill.
Acil doğa rüzgarı bu arkadaşımıza.
treachery has too many faces. The spear of destiny hit me and will.
Ben şuradan base atıyorum. Sayıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 ve 5.
Treachery has too many faces. Spear of destruction!
Son anda. Son anda. Evet, doğa rüzgarımızı alalım. Ondan sonra kritik kırmızı fantom yaparız.
Ally has been slain.
My spear's
Ya burayı alabilir miyim?
silence reigns over the darkness.
Launch attack.
Tam diyecektim ki Feni geliyor.
I have chosen my path.
You have been
Herifi duvara sokamadım.
well played.
Alın lan kafanıza bir ulti sizin. Bışık.
Betrayal
Şu lane'i bırakmamam lazım.
lesson.
Orada pozisyon alamadım var ya, alabilsem şu Moskova'yı bir duvara soksaydım Feni'yi.
Rampage.
Çok rahat kesmiştim de işte.
Silence reigns over the darkness.
Well played.
Mid'de burası alıp gidip geleceğiz. Hadi bakalım.
Treachery has too many faces.
Aa, bu adamı hatırlıyorum lan. Ne oynamıştık biz bununla? Bir şey oynadık. Franco muydu bu? Franco'ydu galiba.
Are the weak.
Mega kill! Shut down.
Your true has returned
Çok güzel.
You have slain an enemy.
to the desert.
Your team destroyed a turret.
Duvarda abi pakete devam.
Has been slain. Launch attack. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Beni daha ipi atamıyor. Eyvah eyvah. Kasılırsam çok güzel olacak. Dur bakalım. Beni görmedi, beni görmedi. Şş, ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Has too many faces.
Güzel. Şimdi doğa rüzgarından sonra bir vahşi savaşçı.
Your team destroyed a turret.
Abi hemen. Turtle'a kim vuruyor? Kimse vurmuyor.
Ally has been slain.
Bunların Layla'sı nerede ya?
Your true leader has returned to the desert.
Aha yukarıda.
An ally has been slain.
Treachery has too many faces.
Launch attack!
Şöyle hemen bu arkadaşımızın da babaannesini bir öpücükleyelim şuradan. Güzel işte Feni. Güzel Feni. Good job, good job.
The of destiny be
Sakin ol. Anlaşabiliriz. Rahat ol.
Attack the turtle.
hatred now my companion.
Şurayı da alsam mı artık ya? Ne diyorsunuz? Alayım değil mi? Bence de alayım.
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Bizimkilerin babaannesini kaçırdılar orada. Geldim ama boşa. 6K gold kasmışız. Bence şu an çok iyi gidiyoruz.
Their hands are stained with the blood.
Bir manyağımız var bu el. Ben hissediyorum.
Betrayal taught me a good lesson.
Layla senle niye hiç karşılaşamıyoruz kankam ya? Bak olmuyor, oyun başı vurdun vurdun şimdi gelmiyorsun. Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya?
The spear of destiny hit me and will hit you.
Killing spree.
Sürpriz! Doğa rüzgarım var.
An enemy has been slain.
Lan oğlum her şey atma la öyle yamyam gibi.
Reigns over the darkness.
Hemen abi şuradan bir kırmızı fantomumuzu alalım biz. Kritiğe şov yapacağım. Kritiğe şov yaptıracağım kritiğe.
Betrayal taught me a good lesson.
Güzel.
Killing spree. Your team destroyed a turret.
Ultiyi atmaya gerek yok.
Launch attack.
Lord'a saldır diyelim şuradan.
Attack the Lord.
Their hands are stained with the blood of my people.
Abo. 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 Kaçın.
I have chosen my path.
Mega kill. An enemy has been slain.
Oğlum rakip de sıkıntılı. Gidip gelip ölüyor. Lan niye ölüyorsunuz?
Taught me a good lesson. Your true
Allah'tan fenerleri o kadar iyi değil ha.
to the desert.
Lord 12 Lord'unu da alalım. Bizim hasarımız zaten çok yüksek.
I live in the shadow.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Bu arada harbiden Moskova'da oyun sonu canavarı gibi ya.
Initiate retreat.
Monster. Şunu abi geri.
Shut down.
Your true leader has returned to the desert.
Mega kill. Double kill. Maniac.
Oho dedim ama bu maç bir manyağımız var. Penta geliyor. Tüh be. Hiç hesaplarım uymadı.
Destroyed a turret.
Dedim ama arkadaşlar bak manyak geliyor.
Unstoppable.
Ve maçı da burada babaanneniz alıyor. Güzeldi. Keyifli bir maçtı. Gerçekten çok eğlendim. İşte Moskov baba.
Victory.
Gerçekten inanılmaz sağlam bir ADC. Manyak atarım dedim mi atarım. Bu maç bir manyağımız var. Güzel oldu. Sağlam bir maçtı. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, Moskov sonrası bir Clint baba gider dedik arkadaşlar.
Mobile Legends.
Clint'imizi kapattık.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, kritik build oynayacağız. Bunların babaannelerini ne yapacağız?
Smash them.
Emçükleyeceğiz.
All troops
Şimdi benim aklımda bir build var. Onu yapmaya çalışacağım.
beware of ambush.
Bakalım. Yapabilirsek çok tatlı olacak. Karşıma da Moskov abi geliyor. Hadi bakalım. Ve like atmadıysanız arkadaşlar bence like'ın tam zamanı. Ben bir açılayım. Tamam, şuradaki çalıda. Tahmin ettim.
Do what the folks do, visitor.
Tam tahmin ettiğim gibi. Öf kardeşim, oyuncu musun ya bak. Öf öf, vur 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 vur. Sabaha kadar vur.
Do I even have to?
First blood.
Elimici okey. Kardeşim bu karakterin Clint olduğunu hala unutuyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz.
Drop your weapon and hands up.
Böyle şeyler yapmayın ne olursunuz. Bak son vuruşların alayını kaçırdım.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Oo amon. Geliyorum oraya.
Initiate retreat.
Do what the folks do, visitor.
Gittiler mi? Vay. Bu beni çok üzdü. Gel alta gidelim ganklayak gank gank. Kuçu gank kuçu gank.
Don't panic. Clint is on the way.
<laughs> Moskov şu an var ya çıldırıyor çıldırıyor.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Güzel hasar bro.
Listen to the sheriff in the woods. Justice prevails.
Mos.
Do I even have to repeat that?
Kendine gel.
Justice served.
Attack the turtle.
Play ver oğlum.
Back up.
Play vermiyor adam.
Panic. Clint is on the way.
Şurada bekleyelim bakalım. Duvar dibine fazla girmeyelim.
Justice prevails.
Hemen kuleyi alalım abi. Şöyle.
An enemy has been slain.
Do what the folks.
Kalkanını alıp ilerleyeceğim.
Ally has been slain.
Abo. Ne vurdu? Adamın nicki Mia Martin'miş bu arada.
Don't panic.
Biz Ricky Martin'den başkasını tanımayız kardeşim.
Ult is not ready.
Base'e geçelim. Taksi.
Request backup.
Beni lane'e bıraksana.
Do what the folks do, visitor.
Teşekkürler. <laughs> Lan ücretini almadın ya buraya. Aha duvar dibindeyim eyvah.
You have slain
Ağzını böyle vururum, ağzını yüzünü vururum senin. Köpek. Beni ne duvarlara sıkıştırıyorsun?
You destroyed a turret.
Güzel. Kulenin babaannesini emçükledik arkadaşlar. Hemen şurayı da alalım hızlı hızlı.
Justice has long arms.
Güzel. Şimdi Vahşi Savaş'ın öfkesi. Sonra bir tane kırmızı panto.
Has been slain.
Çok böyle cringe bir build olacak.
Your team destroyed a turret.
Birileri beni gene ghostlamanın peşinde. Neyse.
Launch
Kapatalım canlı yayın kısmını. Ghost demeyelim bir sağdan soldan. Kankam tamam tamam. Bak skillim yok.
double kill. An enemy has been slain.
Sen oğlum oradan.
Attack the turtle.
Çıkmıyor bak, bilerek girdi oraya, duvara vurduracak beni bak. Gelmem ki, gitmem ki, bana ne?
An ally has slain ult is not ready.
Kal orada. Sıkıntı yok, ben milyonları... Aha. Amon geldi. Aman abi. Vay amına.
Ult is not ready.
Justice prevails. Do I even have
Göstermiyorum kendimi, bak hala orada.
Ult is ready.
Bak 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 çakallara. <laughs>
Try to outrun
Killing spree.
Oh, yarasın koçuma. Yarasın aslanıma ya. Tabii ya, Moskova çalıya girem, adam üstüme çekem. Anadolu çocuğu yer mi? Yemez arkadaşlar.
Enemy has been slain.
Şurada bekleyelim bakalım.
Justice has long arms.
Of ne vurduk be.
Killing spree.
Amoncum.
Your team destroyed a turret. Double kill.
Nereye? Aha. Öldüm ben. Hadi be, şuna dalsaydın keşke.
Killing spree.
An early.
Keşke bir Alucard'a dalmış olsaydı orada. Çok güzel olacaktı çok. Hadi kesersin onu Gus. Yaparsın sen. İnanıyorum. Ama yapma işte böyle hatalar.
Your team destroyed a turret.
Artık bence bir red almanın vakti geldi arkadaş.
Initiate retreat.
These days you can resist a gunslinger like me.
Taksi. Teşekkürler.
I can't blame you.
Launch attack.
Git git, Moskov kışkırtma yapacağız, git.
You have my gratitude.
Moskov kızartma yapalım hatta, kışkırtma değil. Gel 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 gel.
With the folks in
Hop kardeşim, selamun aleyküm.
Double kill. Devam ki. Devam. Devam. Tanklayın. Triple manyak. Savage penta ne varsa. Tamam. Şimdi abi ben şuradan kırmızı fantomımı aldım. Turtle'ı keselim. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel, topla gel.
Listen to your shit.
Bir kritik atıyorum. Akla zarar. Moskov iyi göz var sende de ha. Aha. Taksi bir dakika. Taksi. Gelemedim. <laughs> Gelemiyorum kanka, sorry.
Don't panic. Clint is on.
Evet, bir de hakkımızdır arkadaşlar. Söke söke alırız.
Drop your weapon and
Oo, mid karışık. Ama gelemeyeceğim, sorry.
just a lonely man on his way in the
Şunun mavisini çalsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Afal avvel bakar.
Team destroyed a turret. Down.
Shut me down.
You girls can resist a gunslinger like me. You can't blame him for that.
Oo, güzel kaçtı herif.
Justice has long arms.
Killing spree.
Öz. İskeyi vuramadım. Öldüm ben. Aga be, o ikinci yeteneği atmayacaktım. Biz yine devam ki. Devam ki.
Justice is served today.
Şimdi abi umutsuzluk ve bir adet zırh delme ile bu build'imizi tamamlayıp
Just a lonely man on his way in the desert.
Abi böyle bir şey var mı ya? 1 HP'den mi geri döndün oğlum? Niye ölmedin sen orada?
Mega kill.
Kardeşlerim fenasınız bak, başa belasınız ha. Mavim çıktı.
I got a bullet with your name on it.
Your team destroyed a turret.
Evet, fantomu da aldık.
Resist a gunslinger like me. You can't blame him for that.
Üf, babaanne kaçırıyorum babaanne.
Justice has long On.
Oha be. Çok fazla tek başımıza gidiyoruz.
Weapon and hands up.
O yüzden gitmeyelim artık. Çok fazla öldük.
Down.
Baya baya fazla öldük. Şeye vuramıyoruz. Alucard abiye tek atamıyoruz.
You girls can resist.
Yalnız herkes ölürse sen ölme bari de Lord gitmesin.
Can't blame you for that.
Lord'u tutarız. Lord keseriz. Bir şeyler yaparız.
Just
Initiate retreat.
do I even have to repeat that?
Benimle gel. Beraber Lord'a girdi birileri.
You girls can resist a gunslinger like me.
Attack the Lord.
You can't blame me for that.
Güzel çarptım da en arkadayım.
An ally has been slain. Enemy has been slain. Shut down. Attack the Lord.
Justice served. Drop your weapon and
Oğlum hepsi kaçtı lan. Artık nasıl bir hasar vurduysam herifler topukladı. Gelin abi buraya. Lord'u alalım.
just a lonely man on his way in the desert.
An ally has slain Lord.
Güzel. Ben bu kritik build'ini çok sevdim. Aşırı hoşuma gitti.
Listen to your sheriff, boy.
Taramalı gibiyim. Taksi yanıma geldi. Taksi. Taksi. Tap. <laughs> Ne vurdunuz lan orada?
Slain.
Aa, Moskova baba.
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Abo bak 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 bak. Can yakıyorum can.
You destroyed a turret. An enemy has been slain.
Aha tek attım.
Kill. Wiped out.
Oyun bitti. <laughs> Güzel eğlendik ya Allah. Eğlenceliydi.
Victory!
Clint baba affetmez. Şu an karşısında durabilecek ADC yok ya. Bir Brody var herhalde. Evet, MVP'de kapmışız. Babaanneyi kaçırmışız. Like'ları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.